Selam arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yanımda aşırı derece şık bir ürün var. DeLonghi'nin manuel espresso makinesini inceleyeceğiz. Delonghi İcona Vintage diye geçiyor modelin ismi arkadaşlar. Piyasada otomatik espresso makinelerinin kol gezdiği bir dönemde böyle bir manuel makine alınır mı alınmaz mı birlikte bakacağız. Manuel makineler her zaman bana çok havalı gelmiştir. Özellikle bu filtre bölümü var, o demir bir parçası var ya. İşte onunla böyle kahveyi düzeltip bakmak falan. Bana her zaman çok havalı geliyor. Birlikte bir kutu açılışına geçelim. Bakalım nasıl, güzel mi? Evet, kutu açılışına geçiyoruz. Şöyle alalım. İnşallah bir şey olmamıştır. Burada başka bir şey kalmadı. Kahve kaşığımız. Evet. Makinamız ortaya çıktı. Şöyle takalım. Bir tane kahve ölçeğimiz çıkıyor içerisinden. Şöyle güzel bir makina. Yani tasarım olarak incelediğimiz zaman oldukça şık. Metal bir yapısı var zaten. DeLonghi'nin bütün ürünleri genelde zaten çok şık oluyor. Premium ürünler oluyor. Burada bu işte şunun adı ne ya? Hep unutuyorum bunun adını. Videonun ilerleyen zamanlarında bunun adını hatırlayacağım. Şimdi buna aparatlarımızı takıyoruz. Daha küçük, daha büyük porsiyonlar için aparatlar koyabiliyoruz. Onun haricinde tasarımını şöyle incelediğimizde herhangi bir ekranı yok zaten makinamızın. Böyle manuel bir makine. Buradan tuşlara basarak yapabildiğimiz şu süt köpürtme aparatının açma kapama tuşu. Şurada normal espressonuzu, kahvenizi yapabileceğiniz bölümün açma kapama tuşu. Şurada direkt makineye elektriği verdiğiniz açma kapama tuşu. Şurada bir tane buhar yeri var. Buhar ayar bölümü. Buradaki buhar ayar bölümüyle de buradan süt köpürtebiliyorsunuz şu parçasıyla beraber. Sütü ısıtmak ve köpürtmek için kullanılabiliyor. Onun haricinde arkasında da bir tane su haznemiz var. Buraya da suyumuzu dolduruyoruz. Ve sonra kahvemiz demlenmeye hazır olmuş oluyor. Şimdi dilerseniz tüm makinelerde yaptığımız gibi mutfağa inelim ve kendimize güzel bir kahve yapalım. Hadi gelin. Espresso makinemizi mutfağa getirdik. Mutfağa oldukça yakıştığını düşünüyorum. Kullanmasak dahi böyle köşede bir yerde dursa çok tatlı dekor olarak bile kullanılabilir. Şimdi fişini takacağım ve kademe kademe size nasıl kullanıldığını göstereceğim. Öncelikle su haznesine biraz su ekliyoruz. Sonrasında makinenin açma tuşuna basıyoruz. Önceden kendisi ısınması gerekiyor makinenin. Isındığı zaman şuradaki ok tuşu yeşil yandığında makine kullanımı hazır demek oluyor. Isınmasını bekliyoruz. Makinemiz ısına dursun. Biz o arada diğer işlemleri gerçekleştirelim. Makinede hazır çekilmiş kahve de kullanabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi bir kahve öğütücü alıp kendi kahvenizi taze bir şekilde kendiniz de öğütüp makineye koyabiliyorsunuz. Yine burada DeLonghi'nin bende bir kahve öğütücüsü var. Onu kullanıyorum. Taze çekirdeklerle kahve içmek daha lezzetli oluyor. Şöyle bir yandan da sütümüzü de dolduralım. Çok fazla süt koymayacağım. Çünkü çok koyduğum zaman köpürünce dışarı taşırabiliyor. Bu kadar yeterli. Şu taze çekilmiş kahveleri makineye yerleştireceğim. Yerleştirmeden önce şu kenarındaki kahveleri şöyle atacağım biraz kenarlara doğru. Fırça kısmını kullanarak tabii ki temizleyeceğim. Makinenin kendisinde şöyle düzeltme yeri de var, aparat. Buradan şöyle bastırarak fazlalıkları yine alalım. Şu görüntüye ulaşabiliyoruz. Evet. Şöyle yerine yerleştiriyoruz. İyice sıkalım. Şöyle tatlı işte bir kahve bardağını Koyuyoruz. Bardağımız biraz büyük geldi ama olsun. Sütümüzü köpürteceğiz. Sütü köpürtmeden önce boş bir bardağa havasını almamız lazım bunun. Yoksa su da geliyor içerisine. Şuradaki tuşundan köpürtmeye başlatıyoruz. İyice şu an açtım. Şimdi sütümüzü alabiliriz. Birazcık kısalım. Evet, yeterince ısındı bence. Bu arada şu filtreyi iyice tabii sıkıştırıyoruz. Şöyle kapatalım güzelce. Şimdi demlemeye başlayabiliriz. Şöyle köpüğü falan oldukça yerinde gördüğünüz gibi. Ben şöyle hemen sütümü de ilave edeceğim. Şöyle köpüğümüz biraz diplere inmiş. Biz hazırlayanak tabii. Ve kahvemiz hazır. Ve şimdi de tadım testine geçiyoruz. Son günlerde oldukça fazla kahve makinesi deneme fırsatım oldu. Sürekli farklı makinelerin farklı lezzetlerini denediğim için objektif bir şekilde yorum yapacağımdan emin olabilirsiniz. Yani şöyle söyleyebilirim. Galiba aralarında en beğendiğim içimlerden birisi bu. Tabii ki bu kişiden kişiye değişebilir ama oldukça yumuşak bir içim. Ben fazla sert kahveyi sevmem, bilenler bilir. Daha çok latte, cappuccino gibi hafif sütlü kahveleri daha çok seviyorum. Yani içimi efsane bir kahve olmuş. Yani bu makinenin bir diğer avantajı şu. Otomatik kahve makinelerinde Philips falan yoksa evinizde, farklı markalar varsa sütü çok fazla ısıtamıyorlar. Ama bu makine sütü dehşet ısıttığı için, ben de sıcak sütlü olan kahveleri sevdiğim için bana şu an çok hitap etti. Aşırı derece beğendim. Bardağı bitirmek istiyorum şu anda. Oh. Sonuç olarak ben bu makineden çıkan kahveye bayıldım. Harbiden efsane bir kahve yapıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yani otomatik kahve makineleri mi alınmalı yoksa yine bunun gibi manuellerle devam mı edilmeli? Bu konuyu yorumlarda tartışabiliriz. Çünkü bir tanesinin fiyat avantajı var. Diğerlerinin fiyatı oldukça yüksek ve diğerleri daha hızlı, daha pratik kahve yapabiliyor. Bu makine ise onlara göre biraz daha uğraştırıcı bir makine. Ama yine de yapması bence çok zevkli. Uğraştırsa bile tatlı bir uğraş bence. Evet, bugünlük benden bu kadar. Son zamanlarda bir sürü kahve makinesi videosu çektim. Artık bir müddet herhalde kahve makinesi çekmeyeceğim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.